Evet sevgili arkadaşlar, yazım kurallarında ilk iki videomuzda büyük harflerin kullanımını görmüştük. Bitmedi, uzayacak da çünkü büyük harflerle ilgili çok fazla kuralımız var. Şimdi dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim. Ee, yine bir önceki videoda hatırlarsanız Uzak Doğu'dan gelen heyeti vali dün karşıladı dediğimizde orada vali kelimesinin neden büyük olduğunu açıklamıştık. O sorunun çıktığı yıl kafamızı karıştıran seçenek işte şimdi söyleyeceğimiz kuralla ilgiliydi. Diyoruz ki biz din ve mitoloji ile ilgili kavramlar, örneğin Tanrı, Allah, ilah, Cebrail, Zeus derken bunlar birer özel isimdir ve büyük harfle başlar. Ancak biz bunları cümlelerde gördüğümüz zaman sevgili arkadaşlar şu üç kelimeye özellikle dikkat etmeliyiz. Tanrı, Allah ve ilah sözcükleri. Çünkü bazen bunlar bu özel adın anlamının dışında kullanılarak cins isim olurlar. Dolayısıyla da böyle cümlelerde nasıl başlarlar? Küçük harfle başlarlar. Örneğin eski Yunan tanrıları bizim çeldirci seçeneğimizdi sınavda. Müzik dünyasının ilahı dediğimde ya da Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları var dediğimde burada sevgili arkadaşlar Tanrı, ilah ve Allah sözcükleri din ile ilgili bir kavram olmaktan, bir terim olmaktan çıkmışlar. Dolayısıyla da cins isim olmuşlar ve ben de bunları nasıl başlıyorum? Küçük harfle başlıyorum. Bir diğer kuralım ise gezegen ve yıldız adları ile ilgili. Yine bu da sınavda çıktı sevgili arkadaşlar. Gezegen ve yıldız adlarını da büyük harfle yazıyorum. Dünya, Güneş, Ay, Merkür, Satürn, Venüs derken bunlar cümlede büyük harfle başlar ancak üç tane sözcüğe dikkat edeceğim. Nelerdir o? Dünya, Güneş ve Ay. Şimdi sevgili arkadaşlar, nasıl ki az önce Tanrı, Allah ve ilah sözcükleri özel anlamının dışına çıkınca cins isim kabul ediliyorlar dediysem, dünya, güneş ve ay tamam gezegen anlamındaysa bir özel isimdir ve cümlede büyük harfle başlar. Ama gezegen anlamında olmadığında küçük harfle başlayacak. Mesela diyoruz ki biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş. Şimdi ben burada dünya kelimesini küçük harfle başladım, evet. Çünkü dünyadan ayrı derken hani o gezegende değil de başka bir gezegende yaşıyorum demek istemedim. Hani dünyadan kopuk, yaşamdan kopuk bir şekilde yaşamaktan bahsediyorum.
Dünya sözcüğü gezegen anlamının dışına çıktığı için cins isim kabul edildi. İşte sen benim dünyama güneş gibi doğdun diyorum mesela. Yine buralarda da gezegen anlamının dışında, o zaman nedir diyorum? Cins isim kabul edilir ve küçük harfle yazılır. O zaman şu yorumu yapabilirim bakın. Tanrı, Allah, ilah, gezegen adlarından da dünya, güneş, ay. Bunlar evet bir özel isimdir. Ama bunlar o özel anlamın dışına çıktığında cümlede cins isim olarak da kullanılabilir. O yüzden bu kelimelerin geçtiği cümleleri dikkatli okumalıyım ve hangi anlamda kullanıldığına karar vermeliyim. Şimdi on yedinci büyük harflerin kullanımı ile ilgili on yedinci kuralımız ise aslında yön adlarının yazımı olarak ayrı bir başlık altında da değerlendirilebilir. Şimdi benim dört tane ana yönüm, dört tane ara yönüm var. Şimdi bunları tek başıma duyduğum zaman sevgili arkadaşlar bunlar birer cins isim. Cümlede şöyle gördüğümde mesela arkadaşlar, bu kurum, bu kurum evimizin batısında yer alıyor dedim. Bakın bu kurum evimizin batısında yer alıyor dedim. Şimdi burada geldim batı sözcüğünü küçük harfle yazdım. Çünkü burada batı sözcüğü arkadaşlar yön anlamında kullanıldı. Ama bazen doğu ve batı sözcükleri ad aktarması, mecaz-ı mürsel dediğimiz anlam olayıyla cümlede yön anlamının dışında kullanılırlar. O yüzden ben bu iki sözcüğe dikkat etmeliyim. Bakın yazıyorum. Diyorum ki benim bir tane doğu sözcüğüm var, bir tane batı sözcüğüm var. Eğer diyorum bunlar doğu ve batı sözcükleri yön anlamının dışındaysa, bakın yön anlamının dışındaysa büyük harfle yazılır. Şimdi yukarıda ben batı sözcüğünü tabii ki küçük harfle yazarım. Çünkü orada yön anlamıyla kullanıldı. Ama tutup bu cümleyi şöyle yapsaydım arkadaşlar, roman edebiyatımıza, roman edebiyatımıza batıdan girmiştir deseydim, artık buradaki batı sözcüğü yön anlamının dışına çıkmış olacak. O yüzden ben batıyı büyük harfle yazdım. Lütfen dikkat edin. Gelen eki de kesme işaretiyle ayırdım. Dolayısıyla burada sözcüğüm yön anlamının dışındadır. Yön anlamının dışında düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar ne yapabilir? Kazanabilir. O zaman şöylece bir yön adlarına baktığımda cins isim küçük harfle yazılıyor.
Ancak bu yön adlarından doğu ve batı sözcükleri bazen o yön anlamının dışında kullanılıyor. O zaman da özel isim kabul ediliyor. Cümlede büyük harfle başlanılıyor ve gelen ek de kesme işaretiyle ne yapıyor arkadaşlar? Ayrılıyor. Ya hocam şu sağ tarafta da bir yön adları var. Onlar bitişik yazılmışlar. Evet diyorum, onlar bizim ara yönlerimiz ve Türk Dil Kurumu ara yönler içinde sevgili arkadaşlar şöyle diyor. Ara yönler bitişik yazılır. Yalnız burada daha da önemli bir şey var sevgili arkadaşlar. Şimdi yön adları cins isimdir dedik ama bunlar bazen cümlede özel isimle birlikte kullanılıyor. Bazen özel ismin öncesinde geliyor, bazen özel ismin sonrasında geliyor. İşte bu kullanımlarına göre de büyük harf, küçük harf kullanımları ne yapıyor? Değişiyor. Şimdi ben geldim, bakın cümlemde şöyle Karadeniz diye bir kelime var. Hemen bunu gördün. Bana dedin ki hocam Karadeniz bir bölge adıdır. Yani bu Karadeniz bir özel isimdir. Peki diyorum ben de bu özel isimden sonra bir yön adı getirmem gerekse. Yani desem ki Karadeniz'in batısı, o zaman nasıl yazacağım arkadaşlar? Küçük harfle yazacağım. Demek ki özel isimlerden sonra gelen yön adları küçük harfle yazılıyor. E peki hocam bazen bunun tersi olabiliyor. Yani cümlede bir özel isim kullanılmış oluyor Karadeniz diye. Ama bu sefer de arkadaşlar yön adı özel isimden önce geliyor. Yani tutuyorum ben ne diyorum? Batı Karadeniz diyorum. O zaman da büyük harfle başlıyorum. Şimdi dilerseniz burayı bir toparlayalım. Kuzey, güney, doğu, batı, kuzey, doğu, güney, batı gibi ara yönler ve ana yönlerimiz birer aslında cins isimdir. Ancak bu cins isimler cümlede bazen özel adlarla birlikte kullanılırlar. Ve özel adlarla kullanımlarında özel isimden önce ve sonra gelme durumlarına göre büyük harfle veya küçük harfle yazılmaları değişir. Diyorum ki bir özel ismin sonrasında gelirse yön adı küçük harfle yazılır. Bir özel ismin öncesinde gelirse de büyük harfle. Ama burada şöyle bir parantez daha açmak lazım. Bazen de yön adı, e, özel isim cümlede yokken bir bakıyorsun yön adı doğu ve batı küçük yazılıyor, bir bakıyorsun büyük harfle yazılıyor. E burada hangi bilgi devreye giriyor? Adı üzerinde bizim kuralımız ne dedi? Yön adı dedi cins isim. O yüzden küçük yazılıyor. E demek ki bunlardan doğu ve batı sözcükleri Yön anlamının dışına çıkarlarsa sevgili arkadaşlar o zaman özel isim kabul edilecekler. Büyük harfle başlayacaklar. Gelen eki ayıracağım. İşte Doğu mistizmi derken, Batı felsefesi derken buralarda da yine yön anlamının dışına çıktığı için büyük harfle yazmam gereken yerlerdir diyorum. Ve geçiyorum on sekizinci kuralıma. Şimdi tabii ki bizim illerimizin isimleri, ilçelerimizin isimleri birer özel isim. Ama arkadaşlar il, ilçe, köy, belde, kasaba, semt, şehirlerden sonra gelen bu il, ilçe, köy, belde, semt, kasaba, şehir gibi sözcükler büyük harfle başlamazlar. Yani biz diyoruz ki burada bu sözcükler özel isme dahil değildir. İşte ben Ankara dediğimde herkes buranın il olduğunu bilir. Ya da Etimesgut dediğimde bunun bir ilçe adı olduğunu bilir. Buralarda o kelimeleri kullanmasak da biz ona il, ilçedir, köydür, beldedir, kasabadır diyoruz. O nedenle diyorum ki bilerek de baş harflerini küçük yazdım. Aklınızda kalıcı olsun. Bu kelimelerin baş harfleri sevgili arkadaşlar büyük harfle başlamayacak. Bakın geliyorum şöyle diyorum. Ankara ili diyorum. Bak İ küçük yazılıyor. Ankara tabii ki büyük. Bunun özel isim olduğunu biliyoruz. Ya da geliyorum bakın Etimesgut şehri diyorum. İlçesi diyorum. Etimesgut ilçesi derken İ'yi yine küçük yazıyorum. Etimesgut ilçenin adı büyük ama ilçe kelimesinin baş harfi küçük diyorum. Ya da geliyorum sevgili arkadaşlar Nişantaşı köyü diyeceğim. Yine Nişantaşı köyün adı olduğu için onu büyük yazdım ama köy kelimesinin baş harfini küçük harfle yazdım. Bunu bir tekerleme gibi ezberleyin bakın. İl, ilçe, köy, belde, kasaba, semt, şehir, bucak, kaza derken bu kelimelerin baş harfleri küçük yazılıyor. Ee, gelelim on dokuzuncu maddeye. on dokuzuncu maddede de adresleri yazarken karşılaştığım bazı kelimeler var. Tabii ki sokak isimlerimiz, tabii ki cadde isimlerimiz, tabii ki meydanlarımızın isimleri, özel isim büyük başlıyoruz ama onlardan sonra gelen arkadaşlar mahalle, cadde, sokak, bulvar, meydan gibi kelimelerin de baş harflerini büyük harfle başlıyoruz. Örnek veriyorum size. Geliyorum Cumhuriyet Caddesi diyorum. Bakın Cumhuriyet Caddesi. Her kelimemin baş harfi sevgili arkadaşlar dikkat edin büyük. Ya da geliyorum Bahçeli Evler Mahallesi diyeceğim. Yine Bahçeli Evler Mahallesi derken de her kelimem büyük harfle yazılıyor. Ya da geliyorum Lale Sokak diyorum. Şimdi bak.
Büyük yazdım. Demek ki bu yapıyı, bu söz dizimini ben özel isim olarak kabul ettim. Peki buna bir ek gelmesi gerekse, Cumhuriyet Caddesi'nde, Bahçeli Evler Mahallesi'nin ya da Lale Sokak'ta desem sevgili arkadaşlar, gelen ekleri de tabii ki ne yapacağım? Kesme işaretiyle ayıracağım. Peki yurdumuzun dört bir köşesini geziyoruz. Gezmediysek de gezmek nasip olsun inşallah. Görüyoruz saraylar, köşkler, kaleler, kuleler, tapınaklar. Yani bir takım yapı adları var sevgili arkadaşlar. Bu yapı adlarını oluşturan her kelimeyi de yine ben büyük harfle yazıyorum. Çünkü bu kelimelerimi özel ada dahil kılıyorum. Şimdi ben geldim Ankara dediğimde benim aklıma il geliyor. Ama Ankara Kalesi demem lazım ki size kaleyi belirttiğimi, kaleyi işaret ettiğimi anlayın diye. Özel ada dahil olma durumu dediğim bu. Geldim Ankara Kalesi dedim. Bakın kaleyi nasıl yazdım? Büyük harfle yazdım. Ya da geldik dedik ki Artemis Tapınağı dedik. Yine tapınak kelimesini nasıl yazdık? Büyük yazdık. Ya da geldik mesela Dolmabahçe Sarayı dedik. Yine bu yapı adını oluşturan her kelimeyi arkadaşlar nasıl yazıyoruz? Büyük yazıyoruz. Şimdi buraya aslında şu kelimeyi de eklemekte fayda var. Ne kelimesidir o? Müze kelimesi. Müze kelimesini de buna sevgili arkadaşlar dahil ederiz. Bu da bir yapı adıdır. Ancak burada noktalama işaretlerinde de söyleyeceğim bir şey var ki, şimdi Dolmabahçe Sarayı'nda diyoruz, Ankara Kalesi'ni diyoruz. Gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyoruz. Ama müze kelimesine gelen ekleri arkadaşlar, mesela açık hava müzesinde derken gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyorum. Neden olduğunu az sonra söyleyeceğim. Orada bir daha kuralı tekrar edeceğiz. Peki geliyorum yine aslında sınavda benim bilgimin yoklandığı bir kısma. Yer adlarında kısaltmalı söyleyiş olması ne demek? Şimdi arkadaşlar geliyorum size şu soruyu soruyorum. Diyorum ki Rumeli Hisarı derken sizce Hisarı büyük yazmalı mıyım? Tabii ki hocam diyorsun. Bak. Sonra İstanbul Boğazı derken Boğazı büyük yazmalı mıyım? Göreceğiz bu kuralları da, evet. Çankaya Köşkü derken Köşkü de evet büyük yazacağız. Az önce gördük. Yapı adları büyük yazılır dedik. Çankaya Köşkü dedik. Şimdi şu anda burada bir kısaltmalı söyleyiş yok. Üç kelimeye dikkat edeceğim. Hisar, boğaz ve köşk kelimesi. Bunlarda cümlede bazen arkadaşlar kısaltmalı söyleyişler olur. Rumeli Hisarı demez, atıyorum. Hadi gel der, Hisar'da bir çay içelim. Tamam. Ya da gel Boğaz'da bir balık yiyelim der. Bak. Ya da köşkte der. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz üç tane hisar, boğaz ve köşk kelimeleri bazen kısaltmalı söyleyişe uğrar. Tek başına cümlede kullanılır. Biz onları yine özel isim kabul ederiz ve büyük harfle yazarız. Gördüğünüz gibi büyük harfle yazıyorum. Üstelik gelen eki de özel isim kabul ettiğim için tabii ki ne yapıyorum? Kesme işaretiyle ayırıyorum. Gelelim sık sık yine bilgimizin e, sınandığı bir noktaya. Kurum, kurul, kuruluş ve iş yeri adları. Şimdi hepimiz biliyoruz ki bunlar birer özel isim. Bir kurumun adı beş sözcükten de oluşsa, bir iş yerinin adı işte üç kelimeden de oluşsa, üç sözcükten de oluşsa, onu oluşturan bütün sözcüklerin baş harflerini büyük yazıyoruz. Burada daha önemli olan şey ise şu. Önce şunu kontrol edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Çocuk Esirgeme Kurumu, Çankaya Lisesi, Mavi Köşe Bakkaliyesi dedim. İş yeri adı yazdım ve kurum adları yazdım size. Dolayısıyla da onu oluşturan bütün sözcüklerin baş harfini büyük harfle yazdım. Ha, şimdi buraya gelene kadar dedik ki biz e, özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor. Mahalledekini ne yaptık? Ayırdık. Ankara Kalesi'nin dedik ne yaptık? Ayırdık. Ama burada arkadaşlar eğer bizim e, özel ismimiz bir kurum, kurul, kuruluş ya da iş yeri adıysa ona gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz diyorum. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin diye tepeden ayırmıyorum. Çocuk Esirgeme Kurumu'na derken ayırmıyorum. Çankaya Lisesi'nde derken ayırmıyorum. Ya da Mavi Köşe Bakkaliyesi'nden dediğimde yine ne yapmıyorum? Ayırmıyorum. Çünkü burada kuralım önemli, o yüzden yanına not alalım sevgili arkadaşlar. Şöyle diyorum. Kurum, kurul, kuruluş ve diyorum iş yeri adlarına gelen, iş yeri adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz diyorum. Çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. İşte Müzeye gelen eki de tam bu sebeple ayırmıyorum. O da bir kuruluş olduğu için sevgili arkadaşlar, müze kelimesine gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılmaz diyorum. Peki gelelim bu videonun son maddesine, yirmi üçüncü madde. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi. Ha, nasıl ki demek ki diyorum kurum, kurul, kuruluş ve iş yeri adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlıyor. O zaman kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge adlarının da her kelimesini büyük harfle başlayacağım. Medeni kanun dediğimde, bak bu kanunun adı özel isme dahil. Türk bayrağı tüzüğü dediğimde ya da telif hakkı ve satış yönetmeliği dediğimde buradaki kanun, tüzük ve yönetmelik sözcükleri özel ada sevgili arkadaşlar nedir? Dahildir, ondan büyük harfle başlarım. Ya hocam biz görüyoruz bazı sorularda mesela böyle telif hakkı ve satış yönetmeliği dese tamam büyük başlanacağını biliyoruz ama bazen şöyle diyor. İşte bilmem kaç nolu sayılı, sayılı yönetmeliğin ikinci maddesine göre orada da tek başına bazen yönetmelik kelimesini, tüzük kelimesini, kanun kelimesini büyük harfle yazıyor. Ne yapıyor? İşte gelen eki de üstelik kesme işaretiyle ayırıyor. İşte bu şununla ilgili. Nasıl az önce Hisar, Boğaz ve Köşk'te kısaltmalı söyleyiş olur dediysem, buralarda da arkadaşlar belli bir yönetmeliği bildirdiğini anlıyorsam, cümlede işaret ediyorsa tek başına kullanıldığında da büyük harfle başlayacağım. Bir sonraki videoda bu üç tane sözcüğün dışında başka sözcüklerle de ilgili e, uyarımı vereceğim. Bunu yine not olarak ne yapacağız? Yazacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, söylediğim gibi büyük harflerin kullanımı ve birleşik sözcüklerin yazımı zaten bizim en yoğun olduğumuz kısım. Şimdi bir videoda daha büyük harflerin kullanımını göreceğiz. Ondan sonra inşallah birleşik sözcüklerin yazımına geçeceğiz. Lütfen şöyle yapmayın. Yani en basit gördüğünüz ya da en iyi biliyorum dediğiniz kuralı bile ya ben bunu biliyorum, hani bunu da niye söyledi ki demeden, küçümsemeden yine sorular üzerinde görmeye ve uygulamaya çalışın. Yazım kuralları da benim söylediğim bir şey var. Ee, insan her zaman en iyi bildiğini sandığı noktada yanılır. Ee, o yüzden kuralların hiçbirini birbirinden e, alçakta görmeyin dilerim. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.